Geçen yılın son günlerinde tespit edilen bir virüs insanlar arasında yayılmaya başladı. Yeni bir koronavirüs türü olduğu için teknik olarak iki bin on dokuz nCoV adı verilmiş. İlk kez Wuhan kentinde görüldüğü için Wuhan koronavirüsü de deniliyor. on bir milyon insanın yaşadığı bu kentin sokakları şu sıralar bomboş. İnsanların sadece hastanelere gitmelerine izin veriliyor. Var olanlar yeterli olmadığı için büyük bir hızla yeni bir hastane yapılmaya başlandı. bin yatak kapasiteli bu hastanenin altı gün içerisinde tamamlanması bekleniyor. Çevredeki diğer kentlerle birlikte otuz beş milyon kişinin ulaşımı kısıtlanmış durumda. Uçak ve tren seferleri iptal edildi. Çünkü salgınlar en hızlı bu şekilde yayılıyor. Şehir karantinaya alınmış durumda. Ama virüsün eğer kuluçka süresi varsa, ki bazı kaynaklarda on dört gün gibi bir süreden bahsediliyor, bu haberin patlamasından önce dünyanın farklı yerlerine giden insanların bu virüsü yayma ihtimali de var. Wuhan'daki Hankou tren istasyonunun hemen yanında Huanan pazarı var. Wuhan koronavirüsünün ilk kez burada ortaya çıktığı sanılıyor. Çünkü ilk grup hastaların neredeyse tamamı burada bulunan kişilerde, pazarcı ya da müşterilerde görülmüş. Burası başta deniz ürünleri olmak üzere envai çeşitle yenilebilen hayvanların satıldığı bir pazar yeri. Virüsün burada satılan hayvanlardan bir yarasa ya da zehirli bir yılandan insanlara geçtiği düşünülüyor. İlk balık pazarından yayıldığı düşünülürse, balık pazarında sadece balık satılmadığı, balık dışında enfeksiyon riski taşıyan hayvanların olduğu çok açık. Virüsün belirtileri ilk olarak sekiz Aralık'ta ortaya çıkmaya başlıyor ve otuz bir Aralık'ta ilk kez bu yeni durum haber oluyor. Koronavirüslerin hayvanlar arasında yaygın bir virüs grubu olduğu belirtiliyor ki bu sebeple bu yeni virüsün hayvan kaynaklı bir virüs olduğu tahmin ediliyor. Bu da seçenekleri daraltıp memeli bir hayvan olan yarasa kaynaklı olabileceği sonucunu doğuruyor. Sonuçta yarasayı üç öğün yiyebilen insanlardan bahsediyoruz. Aslında bu alışkanlıkları bin dokuz yüz elli dokuz ile bin dokuz yüz altmış bir yılları arasında yaşadıkları Büyük Çin kıtlığı zamanından kalmadır. Üç acı yıl deyimini hangi Çinliye sorsanız bilir. Önce kendi hayvanlarını, sonra sokak hayvanlarını, sonra canlı bulduğu börtü, böcek ne varsa yemiş, hatta yeni gömülen ölüleri bile mezardan çıkarıp yemişlerdir. Tahminen yirmi ile kırk beş milyon civarında insan açlıktan ölmüştür. O dönem Çin'in nüfusu altı yüz elli milyondu. Yani ülkenin yüzde onuna yakın insanı açlıktan ölmüş. Fakat dünyanın her yerinde açlık, kıtlık, kırım oldu. Döneminde yaşanan kıtlıkla insanlar olağanüstü çarelere başvurmuşsalar da kıtlık bitince normal beslenmelerine geri döndüler. Kimse insan yemeye, canlı kemirgen, yarasa yemeye devam etmedi. Çinlilerden başka. Orası da ayrı bir konu.
Virüslere dönecek olursak, koronavirüsleri bin dokuz yüz altmışlı yıllarda keşfedildi. Aslında bu büyük bir virüs ailesi. Koronavirüsler çeşit çeşit ve Wuhan'da ortaya çıkan virüs de bu grubun bir üyesi. Korona ve virüs kelimelerinin birleşimiyle oluşuyor. Korona kelimesi Latince'de taç anlamına geliyor. Bunlara mikroskopla bakınca görülen ve güneşin etrafındaki korona tabakasına benzer haleden ötürü bu isim verilmiş. Bugüne kadar bulunan onlarca koronavirüs çeşidinden altı tanesinin insanlar arasında bulaşıcı olduğu tespit edilmiş. iki bin ikideki SARS ve iki bin on ikideki MERS salgınları bu virüslerden ortaya çıkmıştı. Hastalık solunum yollarından bulaşıyor, ağzın arka tarafındaki ve boğazdaki hücrelere yerleşiyor ve diğer insanlara da buradan yayılıyor. Belirtiler baş ağrısı, ateş ve öksürük şeklinde kendini gösteriyor. Şimdilik koronavirüsü hakkında paniğe kapılmamıza gerek yok. Şu ana kadar rastlanan bin vakanın çoğunluğu Çin'de görüldü. Hastalık nedeniyle hayatını kaybedenlerin oranı ise yüzde iki civarında. Geçmişteki salgınlarla kıyaslandığında bu şimdilik az tehlikeli bir salgın gibi görünüyor. Zaten o yüzden Dünya Sağlık Örgütü uluslararası acil durum ilan edilmesine gerek olmadığı açıklamasını yaptı. Burada henüz şimdilik diyorum çünkü daha önceki salgınlarda üç ay geçtikten sonra virüsün karakteristik özellikleri değişti. Henüz Wuhan koronavirüsünde böyle bir şey görünmedi ama önümüzdeki aylarda mutasyona uğrayabileceği söyleniyor. Uğradıktan sonra bunun hastalığa olan etkilerinin ne olabileceği ise şimdilik bilinmiyor. Hastalık Çin'de görüldükten iki hafta sonra Dünya Sağlık Örgütü'ne bildirilmiş. Avrupa'daki genel kanı ise Çin'in bütün bilgileri paylaşmıyor oldu. Komplo teorisyenler için hemen kısa bir bilgi vereyim. İnsanoğlu kendi başına laboratuvarda sıfırdan bir virüs üretemez. Virüslerin iç sistemleri oldukça karmaşık olmakla birlikte etkileşim zincirleri de çok fazladır. Ve hepsinden önemlisi insanlık protein tasarlayacak bir bilgiye sahip değil. En fazla başka proteinlerden kopyalama yaparak değişiklik yapabiliyoruz. Bu yeni tür bir koronavirüsü olduğu için henüz tedavisi de yok. Ve hastalığa yakalanmamak için uzmanlar tarafından kişisel hijyen kurallarına dikkat etmek, pişmemiş yiyeceklerden uzak durmak, hayvanlarla doğrudan temasa geçmemek gibi bazı önlemler tavsiye ediliyor. Şimdi bu kadar anlattıktan sonra Çin nere, bura nere diye düşünüyorsanız büyük yanılgı içindesiniz. Avrupa'nın yarısını yok eden veba salgını ilk nerede görülmüştü? Evet, Çin'de. Tam da Wuhan kentinin olduğu yerde. Ne kadar da ilginç değil mi? Kara Ölüm vebası on dördüncü yüzyılda görülüyor ve Avrupa'nın yarısı bu hastalık yüzünden ölüyor. Hastalık neredeyse yedi yüz yıl önce bugünkü salgının çıktığı yerde ortaya çıkıyor. Daha sonra ticaret yollarıyla tüm Avrupa'ya yayılıyor. Doğu Roma İmparatorluğu'nun ve başkent Konstantinopolis'in nüfusunu neredeyse yok ediyor.
Peki tarihte neden böyle hastalıklar hep Çin'den veya Hindistan'dan çıkıyor? Çünkü bu adamlar hijyenin H'sinden normal zamanda bile haberdar olmayan insanlar. Hem de aşırı kalabalıklar. Gerçekten bunlar hijyenden uzak insanlar ve bu salgının olması hiçbir şey değiştirmiyor. Çinliler her zaman olduğu gibi sağa sola tükürmeye, öksürürken ağızlarını kapatmamaya, kafalarını bile çevirmemeye ve tuvaletten çıkarken bile ellerini yıkamamaya devam etmekte. Dolayısıyla virüsün yayılmasını engellemek için devlet ve özel firmalar tarafından alınan önlemlerin hepsi boşa gitmekte. Bizlere çok acayip gelen pek çok garip davranışları var. Toplum içinde burun kulak karıştırmak, gaz çıkarmak, ailelerin çocuklarını sokağa tuvaletini yaptırması, hatta metroda tırnak kesmek bunların en masum olanları. Videonun sonuna geldik. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.